Hikaye Hikayeler Nasrettin Hoca Nasreddin Hoca ve 5 Kuruş. Nasreddin Hoca yolda yürürken, biri ensesine öyle bir vurmuş ki, neredeyse yere düşecekmiş. Hiddetle dönüp bakmış, karşısında tanımadığı genç bir adam var. Hoca sormuş, ne cüretle vuruyorsun bana? Genç cevap vermiş, özür dilerim hocam, sizi birine benzettim. Küçük bir hata yaptım, ama siz de pireyi deve yaptınız. Hoca sinirle, yürü bakalım, kadıya gidiyoruz, demiş. Beraberce kadının huzuruna çıkmışlar. Kadı ikisini de dinledikten sonra düşünmüş. Meğerse, Nasreddin Hoca'ya vuran genç, kadının akrabasıymış. Kadı, hocayı yumuşatıp meseleyi tatlıya bağlamak istemiş, hoca, hislerini çok iyi anlıyorum. Bu durumda herkes aynı tepkiyi verirdi. Bak, bu genç şimdi kendine bir tokat atsa, bu işi kapatalım, ne dersin? Nasreddin Hoca itiraz etmiş, olmaz. Bu iş mahkemeye taşındıysa, adalet yerini bulsun. Bunun üzerine kadı kararını açıklamış, o halde, ceza olarak bu genç, Nasreddin Hoca'ya 5 kuruş ödeyecek. Hemen git, parayı getir. Genç adam dışarı çıkmış, fakat bir saat geçmiş, 2 saat geçmiş, hala ortada yok. Mahkeme kapanma saatine kadar bekleyen Nasreddin Hoca, sonunda dayanamayıp kadının ensesine okkalı bir tokat indirmiş ve şöyle demiş: kusura bakma kadı efendi, daha fazla bekleyemedim. O genç gelirse söyle, 5 kuruşu sana versin. Hadi bana eyvallah. Kanalimizi beğen, paylaş, abone ol, teşekkür ederim.